İnsanların yağ, giyim, ilaç, yakacak gibi gereksinimlerinin çoğunluğu bitkilerden karşılanmaktadır. Bugün dünyadaki 150 kadar bitki türü içinde 15-20 tanesi önem kazanmıştır. Bu önemli grup içinde ilk sıradaki buğdaygillerin ardından ikinci sırada baklagiller gelmektedir. Bakla terimi botanikte tohum kabuğu anlamına gelmesine rağmen genelde meyve ve tohum için kullanılmaktadır. Baklagil, olgunlaşmış yenilebilir bitkilerin tohumlarını, bakliyatsa tohumları kurutularak yenilen sebzelerden elde edilen taneleri ifade eder. Baklagiller insanın beslenmesinde önemli bir gıda ürünü olmasının yanı sıra yem ve yağ sanayinin de önemli bir ham maddesidir. Soya bitkisi yağ ve gıda sanayi için yonca, korunga, üçgül, fiğ, burçak, bezelye ve mürdükse yem sanayi için önemlidir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Fasulye, soya, nohut, mercimek, bezelye, börülce, bakla. Bu programı izledikten sonra baklagil türleri ve bu türlerin özellikleri nelerdir? Baklagillerin beslenmedeki yeri ve önemi nedir? Baklagillerin dünyadaki yayılışını hangi faktörler etkilemektedir? Baklagil üretim alanları nasıl dağılmaktadır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Baklagiller ekonomik önemi açısından tahıllardan sonra ikinci sırada yer alır. Dünyanın en geniş 3 familyasından biridir. Genellikle tek veya çok yıllık ot, çalı ve ağaç formunda bitkileri içerirler. Kutuplar hariç dünyanın hemen her tarafına yayılmış bir familyadır. İnsan beslenmesinde hayvansal proteinlerinden sonra önemli bir tamamlayıcı protein kaynağıdırlar. Bünyelerindeki %20 ile 25 arası protein içeriğiyle tahıl grubuna kıyasla iki kat fazla protein barındırırlar. Protein seviyeleri ucuz olmaları, düşük yağ oranı, uzun süre saklanabilmeleri, ekim kolaylığı gibi nedenlerle insanların çok büyük bir kesiminin temel besin maddelerindendir. Genel olarak baklagiller sıcaklığın 5 ile 38 derece, yıllık yağışın ise 200 ile 1500 mm aralığında olduğu sahalarda yaşayabilme kabiliyetine sahiptirler. Bu özellikleri sayesinde baklagiller kutup alanları dışında geniş bir sahaya yayılmışlardır. Ancak kuraklık baklagillerin ekimi ve verimliliğini engelleyen önemli bir unsurdur.
Dünyada yaklaşık 171 ülkede bakliyat ekimi yapılmaktadır. Ülkeler genel olarak bir veya iki tür bakliyat ürünü üzerinde ihtisaslaşmışlardır. Dünyada baklagil ekim alanı ve üretim miktarı giderek artış göstermektedir. Ekim ve üretimi en çok yapılan baklagiller fasulye, soya, nohut ve mercimektir. Bölge olarak ise en fazla ekim ve üretim sırasıyla Asya, Afrika ve Amerika kıtaları şeklindedir. Baklagil üretim ve ürün fiyatlarında yaşanan artışın nedeni 4 grupta toplanabilir. Bunlar tarımsal arazi miktarındaki azalma, iklim şartlarının etkisi, üretim maliyetinin yükselmesi, talep artış ve azalışlarıdır. Bunun dışında ithalat ve ihracattaki talep miktarını ve fiyatlarını etkileyen faktörler de bulunmaktadır. Bu faktörlerden başlıcaları şunlardır. Ülkelerin nüfus miktarı, rakip ülkelerdeki tarımın niteliği, ürün rekoltesindeki artma ve azalmalar, alıcı ülkelerin ekonomik yapısı, alternatif ürün ve hayvansal ürün fiyatlarındaki oynamalar ve dünya piyasasındaki diğer alternatif ürünlerin fiyatları. Baklagil üretim miktarı yüksek olsa da bu üretimin küçük bir bölümü ticarete konu olmaktadır. Örneğin fasulyede 23 milyonluk üretimin yalnızca 4 milyonluk kısmı ticarete konu olmuştur. Bu durum ülkelerin fazla nüfuslu olmaları nedeniyle üretimlerinin tüketimlerini karşılamamasını, ticari tarımdan ziyade geçimlik tarımın hakimiyetini ve modern teknikler kullanılmadığından verim düşüklüğünü göstermektedir. Ticarete baktığımızda ise sadece ihracat yapan, sadece ithalat yapan ve hem ihracat hem de ithalat yapan olmak üzere 3 farklı ülke tipi karşımıza çıkmaktadır. Birinci tip, kendi ihtiyacının üstünde üretim yapıp bunu satan gruptur. İkinci tip, ihtiyaçlarına yetecek kadar veya hiç üretim yapamayan gruptur. Üçüncü tip olan hem ihracat ve ithalat yapanlar ise ikiye ayrılır. Birinci grup üretimleri kendilerine yeten ancak farklı ürün tipi alanlardır. İkinci grup ise hiç ürün üretmeyip ithalatla aldıkları ürünü işledikten sonra başka ülkeye satanlardır. Ticarete veya üretime konu olan baklagil türlerinden en öne çıkanları fasulye, soya, nohut, mercimek, bezelye, börülce ve bakladır. Fasulye sıcak iklim bitkisidir. Tohumu 15 ila 20 derecede çimlenmekte, 35 derecenin üstünde büyümeye yavaşlamakta ve 0 derecenin altında sıcaklıklarda bitki zarar görmektedir. Fasulyede vejetasyon süresi ortalama 70 ila 140 gün arasındadır. Alüvyal ve derin yapıdaki toprakları seven fasulye, tuzluluk ve drenaj problemi olan toprakları sevmez. Dünyada ekim alanı ve üretimi yönünden baklagiller arasında ilk sıradadır.
Buna rağmen ekim alanı ve üretim miktarlarında bir gerileme söz konusudur. Ayrıca fasulye tarımı geri kalmış ve gelişmekte olan ülkelerde yaygın olmasına karşın verimi gelişmiş ülkelerde daha yüksektir. En geniş ekim alanı Asya kıtasında, ülke olarak ise Hindistan'dadır. Birçok çeşidi bulunan fasulyenin Türkiye'de en fazla tombul, çalı, dermason, horoz, barbunya, şeker fasulye çeşitleri yetiştirilir. Fasulyenin ana vatanının Amerika olduğu, ülkemizde ise 200 yıldır tarımının yapıldığı tahmin edilmektedir. Kars ve Ağrı dışında ülkemizin her yerinde fasulye ekimi yapılabilmektedir. Ana vatanı Çin ve Kore gibi uzak doğu ülkeleri olan soya bitkisi 5000 yıl önce keşfedilmiştir. Yıllık yağış ortalaması 400 ile 700 mm, sıcaklık ortalaması 12 ile 35 derece olan alanlarda yetişebilen bir bitkidir. Daha çok milli ve killi toprakları sever. Ancak besin maddelerince zengin olması kaydıyla her tür toprakta yetişebilir. Soyanın dünyadaki ekim alanı ile üretim miktarındaki artışında yağ, et gibi çeşitli gıda sanayi ile ecza, kimya ve petrokimya sanayisindeki kullanım yoğunluğunun etkisi fazladır. Soya, ekilen alan ve üretim miktarında ilk sıradaki ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ülkemizde soyanın girişi 1930'lu yıllarda olmuş ve başlangıçta Çorum fasulyesi olarak yayılmıştır. Ekim miktarı ise yıllar içinde dalgalı bir seyir göstermiştir. Nohut, vejetasyon süresi 60 ila 90 gün arasında değişen, çalı görünümlü, kuruğa dayanıklı, tek yıllık yazlık baklagil bitkisidir. Kuruğa ve sıcağa dayanıklı olması nedeniyle çok geniş bir alanda yetiştirilir. Genelde hafif kireçli, kumlu topraklarda iyi yetişir. Ancak en ideal nohut yetiştirme toprağı kumlu, tınlı topraklardır. Ana vatanı Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Desi ve kabuli olmak üzere iki tür nohut bulunur. Desi küçük taneli ve kısa boylu nohuttur ve düşük sıcaklıklara dayanıklıdır. Dünyada üretilen nohutun %80'i desi tipidir. Kabuli ise iri taneli, uzun boylu nohuttur ve düşük sıcaklıklara dayanıklı değildir. Dünyada nohut ekim alanında ve üretiminde kıta olarak Asya, ülke olarak Hindistan ilk sırada yer alır. Üretilen miktarın yaklaşık %80'i ise 4 ülke tarafından gerçekleştirilir. Bunlar Hindistan, Türkiye, Pakistan ve Avustralya'dır. Ancak tarımsal desteklemenin yetersizliği, verim azlığı, üretim girdilerinin yüksekliği ve piyasa fiyatlarındaki oynamalar nedeniyle ülkemizdeki ekim ve üretim miktarı düşmektedir.
Mercimek, iklim ve toprak özellikleri açısından en az seçici olan bitkilerdendir. Baklagiller içinde ise düşük sıcaklığa dayanma açısından ilk sırada yer alır. Vejetasyon süresini 90 ila 110 gün arasında tamamlayan bitkinin optimum sıcaklık isteği 10 ile 30 derece arasıdır. Yetişmesi için en uygun toprak grubu kumlu topraklardır. Mercimekte tane rengi yeşil, gri, kahverengi, siyah, sarı, kırmızı ve yeşil renklerde olabilir. Fakat ticarette daha çok kırmızı ve yeşil mercimek tercih edilir. Ekilen alan miktarında ilk sırayı Asya kıtası alırken üretim miktarında Amerika kıtası alır. Mercimek üretiminin %70'ini Hindistan, Kanada, Avustralya ve Türkiye gerçekleştirir. Bezelye iklim şartlarından bilhassa sıcaklıklardan oldukça etkilenen bir bitkidir. 15 ila 18 derece sıcaklıklar çimlenme için uygun olmasına rağmen çiçeklenme döneminde sıcaklığın 10 dereceye düşmesi olumsuzluk yaratır. Havaların serin ve nemli olduğu koşullarda çok iyi gelişme gösterir. Sıcaklık ve kuru havalardan hoşlanmaz. Alüvyal ve su tutma kapasitesi yüksek toprakları sever. Ekim alanının ve üretilen ürün miktarının yaklaşık %85'lik kısmı Asya kıtasından elde edilir. Ülke olarak ise ilk sırada Hindistan yer alır. Dünya bezelye üretiminin büyük bir kısmı uluslararası ticarete konu olmaktadır. 2012 yılında 4.2 milyon tonluk üretimin 4 milyonluk kısmı ticari işlem görmüştür. Bezelye ekim alanlarında meydana gelen azalmaların klasik nedenler dışında bitkiye özgü bir nedeni vardır. Bazı bitkiler belirli bir süre arka arkaya ekildiklerinde alandan elde edilen ürün miktarı azalır. Bezelye de bu tür ürünlerden birisidir. Börülce gelişme döneminde yüksek sıcaklık ister. Ancak çok aşırı sıcaklık ve kuraklıkta verim düşer. Tohumların çimlenmesi ve verimin iyi olabilmesi için toprak sıcaklığının 8 ila 10 derece arasında, hava sıcaklığının ise 10 ila 12 derece arasında olması gerekir. Yarı nemli koşullara çok iyi uyum sağlar. Ekim alanı ve üretim durum kıtalar açısından incelendiğinde Afrika %85'lik oranla ilk sırada yer alır. Ülke olarak ise %70'lik ekim ve üretim miktarını Nijer ve Nijerya paylaşır. Börülce, Neolitik dönemden beri antik dönem insanının önemli yiyecek kaynağı olmuştur. Bugün tropikal kuşakta yer alan 110 milyon insanın ve kurak alandaki küçük ölçekli çiftçi ailelerinin en önemli ürünlerinden birisidir. Ülkemizde ise çok fazla tanınmaması nedeniyle ekim alanı azdır.
Ilıman iklim bitkisi olan bakla soğuklara dayanabilmektedir. Soğuklara -4 dereceye kadar direnç gösteren bitki -10 derecede ölür. Vejetasyon süresi 120 ila 200 gün arasında yer alan baklanın en iyi geliştiği sıcaklık 9 ile 18 derece arasıdır. Bakla bitkisi hemen her çeşit toprakta yetişebilmesine rağmen en uygun topraklar derin, geçirgen ve organik madde bakımından zengin tınlı topraklardır. Bakla ekim alanı ve üretim miktarlarında yıllar içerisinde düşüşler görülmektedir. Afrika'daki düşüşte sıcaklık ve yağış faktörlerinin, Avrupa ve Avustralya'da ise diğer ürünlerin devreye girmesi etkilidir. Günümüzde ekim alanının %95'ini, üretimin %94'ünü Çin tek başına elinde bulundurmaktadır.
Olgunlaşmış yenilebilir bitkilerin tohumlarına baklagil ismi verilir. Baklagiller hem insan beslenmesinde hem de ekonomik açıdan tahıllardan sonra ikinci sırada gelen bitki türüdür. İnsan beslenmesinin yanı sıra hayvan yemi olarak veya yağ sanayinde de kullanılırlar. Baklagiller önemli bir bitkisel protein kaynağıdır. Genel anlamda baklagiller 5 ile 38 derece sıcaklık ve 200 ile 1500 mm yıllık yağış miktarına sahip alanlarda yetişebilme kabiliyetine sahiptirler. Bu nedenle çok geniş bir sahaya yayılmışlardır. Ekim alanı açısından fasulye, soya, nohut, mercimek ilk sıralarda yer alır. Alan ve üretim bakımından Asya kıtası başta gelmekte, onu Afrika, Amerika kıtaları izlemektedir. Ancak modern tarım yöntemleri sayesinde Amerika kıtasında daha az alana ekim yapılmasına rağmen daha fazla ürün elde edildiği görülmektedir. Bu programda baklagil türleri ve bu türlerin özellikleri nelerdir? Baklagillerin beslenmedeki yeri ve önemi nedir? Baklagillerin dünyadaki yayılışını hangi faktörler etkilemektedir? Baklagil üretim alanları nasıl dağılmaktadır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Gıda Coğrafyası ders kitabının 3. ünitesinde yer almaktadır.